Nereye gidiyoruz? Kaşık mı aldın sen? Aa. Masal bisiklette domates yemeği mi yapıyor?
Bana.
Bu bir ne yemeği?
Domates.
Şarkıyı hatırlıyor musun?
Ne?
Doma domates, doma domates. Hatırlıyor musun?
Evet, onu yerim.
Söyle bakalım. Doma domates.
Domatesi yerim.
Bana bak, bir şarkıyı söyle görelim.
Domates, domates.
Çok güzel söyledin. Pişti mi?
Pişmedi.
Piştiyse bir tane ver. Küçük bir pişmişse bir tane küçük ver.
Bu işte. Araya.
Alayım.
Araya.
Teşekkürler.
Ya bakalım.
Güzel bir domates. Hem de organik. Harika bir lezzet.
Çocuk yumurtacı.
Çok beğendim.
Bir tane daha verir misiniz?
Hayır, ben doydum. Peki domatesle en güzel ne güzel lezzetli gider? Peynir mi? Hı? Sen peynir sever misin? Onu da sen ye bir göreyim.
10 saniye.
Sen ye bir göreyim. Pişti mi, pişti mi? Pişti mi arkadaşım?
Pişmedi, pişmedi.
Ne zaman pişecek? Acıktım ben. Pişmedi mi?
Sıkıldım. Buraya, buraya.
Parka...
Yemek yiyeceğim.
Tamam gel. Parka gidiyor muyuz scooter alıp?
Arkadaşım ben yemek yiyorum.
Bu neydi?
Çocuklar.
Yemek mi yiyeceksin?
Ben bunu yemek yiyeceğim ya.
Domates yemeği.
Evet.
Bunu kabul edemem.
Domates.
Yanında peynir olmadan olur mu?
Sıraya. Herkes sıraya.
Sıraya girin domatesler.
Bunu ister misin baba?
İsterim, çok sevdim çünkü. Alayım lütfen. Sıcak mı?
Yok.
Soğuk mu?
Bak sen.
Yiyorum. Çok güzel bir domates pişirmişiz. Ellerine sağlık.
Bu.
Ellerine sağlık, doydum.
Bu. Ay. Ya da şu hayvanım.
Onu da sen ye.
Ay.